Kaşık sessiz sesi öyle diyor, böyle diyor. Da küçük hanım şamama, dar geldi buraya. Hastalandım yar gel şamama da küçük hanım şamama, şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider.
Sevgili çocuklar, bugün sizler için organizasyonu yaptık. Hep beraber oynuyoruz. Hep
Erik dalı gevrektir.
Evet, Kartopu Savaşı'nı durduruyoruz. Sevgili çocuklar, değerli misafirlerimiz.
Sağ olsun hemşerilerimiz bizleri kar topuyla karşıladı. Her kışın bir yazı da vardır. Her kışın bir tabii ki baharı da vardır. Haliyle evet. Arkadaşlar siz bilirsiniz yani biz haliyle Yeşilyurt'ta hizmet etmek için sağlıklı olmamız lazım.
Çok güzel bir etkinlikte sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Bu anlamda da yine Malatya'mızda böyle özellikle karın da bol olduğu, yağışın da bol bol yağdığı bir zamanda Kardan Adam etkinliği bir anlamda festivali ile de taçlandırdık. Gerçekten de neşeli oldu, her ne kadar kar topları biraz acıtmışsa da inşallah onu da biz bir yere yazdık.
Ay çok güzel. Hadi kardan adam yap.